Merhaba, bu benim ilk videom. Bakalım şansımız yaver gidecek mi?
Bir tane altın gol. Oo. Oo.
6'ya 7. Evet, 6'ya kaç gelecek?
A, B.
5. Evet. İlk videomuz şanslı geldi. Umalım güzel bir ikramiye ile de bunu taçlandırırız. 2'ye 1 verecek hali yok. 2'ye 3. Evet, kaç misli ona bakalım önce. Bir misli. Evet, 1000 lira alıyoruz. Evet. 1 0 2 0 200 lira. Evet, hiç fena değil başlangıç için. Bizi izlemeye devam edin. Abone olun tabii ki. En öncelikli hem beğenin hem abone olun. Bekliyoruz.